Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle beraber Huawei Watch Ultimate replikalarından H W beş Ultimate modelini inceliyoruz. Kanalımda daha öncesinde incelemiş olduğum J S beş modeline göre daha iyi yenilikler var bu saatte. Özellikle AMOLED ekranı ve çift çekirdekli işlemciyi çok merak ediyorum. beş bin aboneye çok az kaldık. Sizler de iki saniyenizi ayırarak bana destek olma amaçlı kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğenip yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Daha fazla uzatmadan gelin kutu açılışıyla başlayalım. H W beş Ultimate'in kutu içeriğine baktığımızda bizleri üç farklı kordonla karşılıyor. Metal, silikon, deri olmak üzere toplamda üç farklı kordonu var. Burada manyetik şarj kablosu bulunuyor. U S B tip A uçlu yapılmış. Kullanma kılavuzu haricinde bir de saatin kendisi çıkıyor. Siyah renkli tercih ettiğim için hem saatin siyah kasası hem de kordonları siyah renkte geliyor. Gelin hep birlikte içeriğinin detaylarına bakalım. Kutu içerisinde gelen kordonların detaylarına baktığımız zaman deri kordonun kenarlarında bu şekilde dikiş detayları bulunuyor. Silikon kordonun malzeme kalitesi oldukça güzel ve yumuşak. Metal kordonun ise bu şekilde ayarlamalı olduğunu görebilirsiniz. E, bileğine büyük gelen kullanıcılar bakla aldırarak kordonu rahat bir şekilde kullanabilirler. Yuvarlak kasalı saat modelleri içerisinden metal kordonun çıkması gerçekten saate güzel bir hava katıyor. Fakat ben saatlerimin genelini silikon kordonlarla beraber kullanıyorum. Saatin tasarımına baktığımız zaman yan tarafında iki adet kullanıma uygun tuş bulunuyor. Ortalarına mikrofon yerleştirilmiş. Arka tarafına baktığımızda saatin sensörünü görebiliyoruz. Sol tarafında saatin hoparlörü bulunuyor. Ayrıca üçüncü tuşu bulunuyor. Aktif olarak kullanabiliyorsunuz. bir nokta elli iki inçlik bir ekran boyutuna sahip AMOLED panel kullanılmış. Saatin tasarımı tam bir Huawei Watch Ultimate tasarımında. Siyah rengini tercih ettim ve bu şekilde bir görüntüsü var saatin. Saati başlatmak için birinci tuşuna basılı tutuyorum ve WearFit Pro saatlerinde olduğu gibi bizleri direkt olarak böyle bir WearFit, e, amblemiyle karşılıyor. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde animasyonlu kadranlar bulunuyor. Kadran değişikliğini kram tekerini çevirerek yapamıyorsunuz. Kram tekerini çevirdiğiniz zaman uygulamalar arası geçiş yapıyor. İlk olarak ekran parlaklığını ayarlamayla başlayalım. Yukarıdan aşağı indirdiğiniz zaman denetim merkezine erişebilirsiniz. Denetim merkezi içerisinde çeşitli ayarlara ulaşabiliyorsunuz. Parlaklık ayarı da son sayfada bulunuyor. Burada görmüş olduğunuz gibi kademeli bir şekilde düşürebiliyorsunuz parlaklığı. Ben bunu yüzde yirmi beş seviyesine getiriyorum ki kameraya parlamasını engelliyorum. Denetim merkezinden devam edelim. Burada görmüş olduğunuz gibi her zaman parlak diye bir seçenek var. Buradaki sembole bastığınız zaman bu ekran beş dakika boyunca hiç kapanmıyor ve kadranı bu şekilde görebiliyorsunuz. Bu süreyi ayarlar üzerinden de uzatabiliyorsunuz. Kadran değişikliği yapabilmek için ekrandaki kadrana basılı tutuyorsunuz. Kadran seçenekleri arasında ön belleğinde yüklü kadranları seçebilirsiniz. Ya da buradan yine kendinize ait kadranları oluşturduğunuzda değişiklik işlemini yapabiliyorsunuz.
Saatin teker tuşuna bir kere bastığınızda menüye geçiş yapabilirsiniz. Bu menüde kasma donma yaşanmıyor. İki kere bastığınızda menü stilleri arasında değişiklik yapabilirsiniz. Bu şekilde animasyonlu ve liste şeklinde olan menü stilleri de bulunuyor. Saatin üçüncü tuşuna bastığınızda ise direkt olarak spor uygulamalarına geçiş yapabilirsiniz. Buradan da direkt bir spor uygulaması başlatıp kullanma imkanı tanıyor sizlere. Liste şeklindeki menü stiliyle uygulamalara bir göz atalım. Nabız, tansiyon, kandaki oksijen miktarını ölçer gibi çeşitli sağlık uygulamaları bulunuyor. Ben bunları bu tarz saatlerde kullanmıyorum çünkü sensörlerine güvenmiyorum. Spor dalları, uyku, basınç, etkinlik kaydı, telefon görüşmesi, sesli asistan, müzik kontrol uygulaması, hava durumu, saat üzerinden alarm kurma, burada bir kronometre, nefes egzersizi, zamanlayıcı, hesap makinesi, iletilere erişebileceğiniz bir uygulama, telefonu bulabileceğiniz bir bul uygulaması, saatin ayarlarına birazdan değineceğim. Yine solunum hızı, kan şekeri gibi sağlık uygulamaları da bulunuyor. WearFit Pro üzerinden kuracağınız yan uygulama sayesinde O ve Ben uygulamasını kullanabilirsiniz. Kısa video kontrol özelliği, ayrıca saati deklanşör olarak kullanabileceğiniz bir kamera uygulaması da bulunuyor. Uygulamaları çok hızlı bir şekilde geçiyorum çünkü tek tek içerisine girip aynı şekilde videoyu uzatmak istemiyorum. Ayarlar uygulamasına giriş yaptığınız zaman kişisel bilgi kısmından kendinize ait olan verileri görebilirsiniz. Bilgi verme kısmına giriş yaptığınızda gelen bildirimlerde ekrandaki bildirim hatırlatıcılarını buradan aktif edebilirsiniz. Bildirim içeriğini gizle seçeneği açık olduğu durumlarda gelen mesajların içeriğini saatte okuyamazsınız. Evrensel kısmı bulunuyor. Evrensel kısmına giriş yaptığınızda saat hakkında bilgilere erişebilirsiniz. Dil ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Başucu saat modu kısmından şarja taktığınızda ekrandaki saat görselini aktif etmiş oluyorsunuz. Uyandırma ekran ayarı bulunuyor. Uyandırma ekran ayarında yine bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekranın otomatik uyanmasını istiyorsanız buradaki ayarı aktif edebilirsiniz. Telefonunuzu bağlayın kısmından Q R kodu okutarak uygulamayı indirebilir. Buradaki Q R koduyla da WearFit Pro'ya bağlantı işlemini yapabilirsiniz. İsterseniz saati fabrika ayarlarına geri çevirebilir, yeniden başlatabilir ve direkt olarak kapatabiliyorsunuz. Rahatsız etmeyin modu bulunuyor. Rahatsız etmeyin modu açık kaldığı durumlarda saat üzerinden kesinlikle bildirim alamazsınız. Burada görmüş olduğunuz gibi yine parlaklık ayarı yapabileceğiniz, ekran kapanma süresini ayarlayabileceğiniz kısım bulunuyor. Sürekli açık ekran sınırını da bu şekilde belirleyebilirsiniz. Az önce denetim merkezinden açmış olduğum sürekli açık ekran modunu buradan ayarladığınız durumlarda yirmi dakika boyunca ekran kapanmayacaktır. Bataryayı oldukça fazla tüketiyor. Bunun da bilgisini tekrar vereyim sizlere. Buradaki ayar sayesinde Always On Display'i de aktif edebilirsiniz. App görünümü kısmından görmüş olduğunuz gibi menü stilini de buradan değiştirebiliyorsunuz. Sesler ve dokunma kısmı bulunuyor. Sesler ve dokunma kısmında gelen çağrıların e, ayarlarını yapabilirsiniz. Ayrıca dokunsal uyarılar kısmında da dokunduğunuzda titreşimle geri bildirimini aktif edebilirsiniz.
Şifre kısmı bulunuyor. Saate isterseniz buradan şifre koyabilirsiniz. Anahtar tanımı kısmı var. Anahtar tanımı kısmında çift tıklamayla zamanlayıcının açılmasını ya da farklı bir uygulamanın açılmasını, bir kere tıkladığınızda ise spor dallarının açılmasını buradan ayarlayabiliyorsunuz. İki kere bastığınızda zamanlayıcı, bir kere bastığınızda spor dalları açılacaktır. Devam ettiğimiz zaman yine pil uygulamasını burada görebiliyorsunuz. Şu an yüzde altmış sekizlik bir pil durumu var. Burada görmüş olduğunuz gibi ne zaman kullandığınızı ve ne kadar kullandığınızı görebiliyorsunuz. Ee, yine nefes alma egzersizi ile alakalı ayarları yapabileceğiniz kısmı bu ayarlar içerisinde de eklemişler. Uyku takibi yapmak isteyen kullanıcılar buradan uyku modunu aktif edebilir ve kendine göre uyku takibinin ayarlarını yapabilirler. Spor dalları kısmı bulunuyor. Spor dalları kısmında eğer saati spor için kullanıyorsanız buradaki ayarları açabilirsiniz. Ben bunları kullanmadığım için kapalı duruma getiriyorum ve bataryasını biraz daha uzun süre götürmeye çalışıyorum aslında. Nabız ayarı sayesinde burada nabız uygulaması için çeşitli ayarları yapabilirsiniz. Örneğin buradan kalp atışınız yüz yirmi B P M'in üzerine çıktıysa sizlere uyarı vermesini isterseniz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi çeşitli değerler var. Ben bunları kullanmadığım için çok da fazla karıştırmıyorum açıkçası. Kullanmadığımın her ayarını da kapatıyorum. Etkinlik kaydı kısmı var. Bana kalk ve yürü veya günlük hatırlatmaları söylemesini istemiyorum. Çünkü etkinlik kaydındaki ayarlar saat başı devreye gireceği için yine pil tüketimini oldukça fazla etkileyecektir. Örneğin sizler bir ilaç içiyorsanız ya da düzenli olarak su içmek istiyorsanız buradaki etkinlik kaydını açıp su içme hatırlatıcısını kullanabilirsiniz. Ee, kullanmayan arkadaşlar da kapatırsa saati daha uzun süre kullanabilirler. Saat genel anlamda bu şekilde. İçerisindeki uygulamalar yine diğer saatte olduğu gibi tam anlamıyla yerleştirilmiş. Bu saati akıllı saat haline getirmiş diyebilirim. İçerisindeki çift çekirdekli işlemci sayesinde ve AMOLED ekranı sayesinde daha akıcı bir ekran deneyimini yaşatıyor gerçekten. Ben de zaten bunu epey bir merak etmiştim. Zoom yaparak da giriş yapabiliyorsunuz ya da menüden zoom out yaparak da uzaklaşabiliyorsunuz. Ee, güzel bir saat olduğunu söyleyebilirim. AMOLED ile beraber renk doğruluğunu, çift çekirdekli işlemci ile beraber de ekran akıcılığını bu şekilde görebilirsiniz. Saatin mobil uygulaması olan WearFit Pro'ya giriş yapıyorum. WearFit Pro'ya giriş yapmadan önce kesinlikle saatimi telefondaki Bluetooth üzerinden eşlemiyorum ki cihazı burada görüntüleyebileyim. Ekipman kısmına girdiğiniz zaman burada bir cihaz ekle seçeneği çıkıyor. Listede direkt olarak H W beş Ultimate'i görebiliyorsunuz. Bunun sebebi dediğim gibi Bluetooth üzerinden saatimi bağlamamam. Eşle diyorum ve direkt olarak mobil uygulama üzerinden bağlantısını gerçekleştiriyorum. Bildirim izinlerine de burada izin ver diyerek saatimdeki bildirimleri direkt olarak aktif etmiş oluyorum. Burada anladım diyorum. Sonrasında ise sizlere Watch Call bağlantısı için bir ekran çıkartıyor. Bunu birazdan ben size göstereceğim zaten.
Geri kalan tüm özellikler WearFit Pro kullanan diğer saatlerdeki gibi. Sizlere temel özelliklerden bahsedeyim. Sık görüşülenler kısmına giriş yaptığınızda alt kısımda ekle ve senkronize et butonunu görüyorsunuz. Ekle diyerek açılan rehberinizden kişileri seçebilirsiniz. Seçtiğiniz kişileri de senkronize et diyerek saatinizin rehberine aktarabilirsiniz. Toplamda sekiz kişiyle sınırlı. Ben şu anlık bir rehber eşitlemesi yapmayacağım. Sağlık hatırlatıcılarını da buradan aktif edebiliyorsunuz. Egzersiz kısmı bulunuyor. Egzersiz derslerini buradan kullanabilirsiniz. Ee, yine bazıları V I P özellikte bulunuyor. V I P özelliklerden bir diğeri ise buradaki kadran seçenekleri. Ee, iOS cihazı kullanan kişilerde bazı kadranlar açık ve ücretsiz olarak sunulabiliyor. Fakat Android kullanıcılarda tüm kadranlar ücretli bir şekilde sunuluyor. Özelleştirmek diyerek buradaki albüm araması kısmından galerinizdeki bir fotoğrafı seçebilirsiniz. Ayrıca burada düzenlemelerini yaptıktan sonra saatinize galerinizden bir fotoğraf eklemiş oluyorsunuz. Ama dediğim gibi bu özellik Android kullanıcılarında da yine V I P özelliğe girdiği için iOS kullanıcıları bunu kullanabiliyorlar sadece. Diğer özelliklerine baktığımız zaman yine ana sayfa kısmından çeşitli sağlık verilerinizi kontrol edebilirsiniz. MicroLife adında bir uygulama geliştirmişler. Buradaki özellikler sayesinde çeşitli işte astronomi ile ilgilenenler ya da farklı özellikleri kullanan kişiler buradaki özellikleri takip edebilirler. Fakat dediğim gibi bu uygulamayı bu şekilde geliştirmek yerine buradaki ekipmana giriş yaptığımdaki V I P özelliğini kaldırması daha iyi olacaktır benim için aslında. MicroLife'ı buradan girip de çok da kontrol etmem açıkçası. Saatin mobil uygulama bağlantısı bu şekildeydi. Şimdi gelin hep birlikte bir de Watch Call bağlantısını yapalım. Watch Call bağlantısı için Bluetooth ayarlarına giriş yapıyorum. Bluetooth ayarlarına giriş yaptığımda diğer aygıtlar kısmından herhangi bir seçenek gelmediğini görebilirsiniz. Saatinizin denetim merkezine giriş yaptığınızda ilk sayfanın orta kısmında bulunan Bluetooth ve nota simgesine basıyorsunuz ve diğer aygıtlar kısmından Watch Call seçeneğini görebiliyorsunuz. Watch Call bağlantısıyla beraber gelen aramalara cevap verebilirsiniz ya da direkt olarak saat üzerinden arama yapabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte birkaç bildirim testi yapalım. Sonrasında ise saat hakkında görüşlerime geçeyim. WearFit Pro üzerinden rehber eşitlemesi yapmamıştım. WhatsApp'tan gelecek olan bir bildirimde saatim direkt olarak bana bildirimi gösterebiliyor ve gelen mesajı kişinin ismiyle gösteriyor. Aşağıdan yukarı kaydırarak burada mesaj içeriğini görebilirsiniz. Nereden geldiğini ve kimden geldiğini de bu şekilde kategorize edebiliyor. WhatsApp'tan geldiğini ve kişinin ismini görebiliyorsunuz. Watch Call bağlantısı otomatik olarak devreye girdi. Devreye girdikten sonra burada çağrıyı cevaplayabilmeniz için bir seçenek geliyor. İsterseniz reddedebilirsiniz, isterseniz cevaplayabilirsiniz. Fakat rehber eşitlemesi olmadan kişiyi numarayla gösteriyor. Sağ çekerek çağrıyı cevapladım. Bu şekilde görüşme işlemini yapabilirsiniz. Şimdi bir de rehber eşitlemesi yapıp geliyorum, tekrar aramayı kontrol edeceğiz.
WearFit Pro üzerinden rehber eşitlemesini yaptım. Kişiyi rehberime eklemiş oldum ve senkronize işlemini gerçekleştirdim. Gelen aramalarda rehber eşitlemesi olsa bile bu kişiyi ismiyle mi gösteriyor? Bunu tekrar test ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çağrı geldi. Rehber eşitlemesi olsa bile kişiyi numarasıyla gösteriyor. Kötü bir özellik olmuş diyebilirim fakat WearFit Pro'nun son zamanlarda çıkartmış olduğu saatlerde böyle bir durum var. Bunun için e, telefonun ayarlar kısmında birkaç seçenek bulunuyor fakat ne kadar kurcalasam da ben bu ayarı düzeltemedim. Gördüğünüz gibi WearFit Pro ayarlarım bu şekilde. Kişilere izin vermiş olmama rağmen gelen aramalarda rehber eşitlemesi olsa bile direkt olarak numarayla gösteriyor. Saatin müzik uygulamasından saat üzerinde müzik dinlerken bu şekilde yönlendirmeler yapabilirsiniz. En yüksek ses seviyesinde ses performansı bu şekilde. Bir sonraki şarkıya geçiş yapabilirsiniz ya da geri dönüş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde de durdurup şarkıyı başlatabiliyorsunuz. Saatte Watch Call bağlantısı yapılıyken telefonumda oynatılan tüm medyanın sesi saat üzerinden geliyor. Bunun çözümünü isterseniz buradaki ses yönlendirmesini iPhone'a çekerek yapabilirsiniz. Ya da benim kullandığım gibi denetim merkezinin yine birinci sırasında bulunan Watch Call bağlantısını aktif eden simgeye bir kere basarak Watch Call bağlantısını kesebilirsiniz. Bu şekilde bir çözüm buldum açıkçası kendime göre. H W beş Ultimate modeli genel anlamda bu şekildeydi. Yuvarlak kasalı akıllı saat tercih eden kullanıcılar için bence gerçekten güzel bir model. Ekran ve işlemci konusunda benim en beğendiğim replikalardan bir tanesi oldu. Mobil uygulaması tartışılır fakat genel anlamda özellikleri iyiydi. Fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.